Merhaba, bugün WhatsApp'ta çift doğrulamanın aktif olup olmadığını nasıl kontrol edebileceğimizi göreceğiz. Çok basit. Önce uygulamayı açıyoruz ve sağ tarafta görünen ayarlar bölümüne giriyoruz. Ardından aşağı inip hesap seçeneğine dokunuyoruz ve burada çift adımlı doğrulama seçeneğine basıyoruz. Bu özellik birinin hesabınıza erişmek istemesi durumunda yalnızca giriş bilgilerinizi değil, aynı zamanda buradan ayarlayacağınız ek bir güvenlik adımını da gerektirir. Butona dokunarak etkinleştiriyoruz ve ardından hatırlamamız gereken altı haneli bir kod oluşturuyoruz. Örnek olarak ben burada herhangi bir kod yazıyorum ve tekrar giriyoruz. Sonrasında bir e-posta adresi eklememizi istiyor. Bu e-posta adresine hesabınıza giriş yapıldığında bir doğrulama kodu gönderilecek ve bu kod da hesaba erişmek için gerekli olacak. E-posta ekle seçeneğine basıp istediğiniz adresi yazıyorsunuz ve size gelen doğrulama kodunu giriyorsunuz. Böylece WhatsApp'ın çift doğrulaması etkinleşmiş oluyor. Teşekkürler, bir sonraki videoda görüşürüz.